Günaydın. <laughs> Herkese. Sabah anca video çekebildim çünkü biz gidiyoruz. Mantı sıkacağız. Bugün onu çekmek istedim vlog'a da. Ee, güzel bir şey olur. Abdülkerim de işte işe gidecek zaten o. Ee, şimdi lekker vrij. İzinli yani. Bir buçuğa kadar. Şöyle koyayım mı gözlüğümü? Ceketimi de giyeyim.
Süpürge sürüyor ama. Hayır.
Şimdi sesi değişti gibi.
Ha, hij doet gewoon. Hij şuraya kapsın.
Süpürgede bir ses geliyordu durmadan. Dedim ki Allah Allah bu nasıl böyle ses yapıyor ama iyiymiş süpürge. Yoksa garantisi var, değişebilir. Şu kitchen halım nasıl? Yeni aldım Belçika'dan. Kadız Belgium diye bir dükkan, mağaza var. Oradan aldım. Bayıldım. Mutfağa gerçekten böyle uzun bir şey istiyordum.
Vallahi.
Yeah.
Moet even die laptop, ja.
Tabletini aldım. Şimdi annemgile geldim. Çaktırmayın da bir şaka yapacağım. Ama çok komik. İzleyin ve görün. Şey yapacağım hani şey yapıyorsun ya böyle sanki biri varmış gibi saçını yoluyor, başını yoluyor, böyle arkaya gidiyorsun falan. Onu yapacağım. Dur bakayım ne yapacak annem. Tepkisi ne olacak? O kesin korkar da. Çok panik benim annem çünkü çok korkuyor. Geliyor.
Öyle yapma da sonra vlog çekerim Ev yaparsan.
Ne yapacağım? Yok. Az sonra açarım vlogu.
Dur. Hadi yapma.
Ya. Onu dokunma.
Tut da işimizi yapacak hadi.
Lan sen...
Vay.
Lan ne gülüyorsun lan?
Vay öyle yapma sen ne beni korkutuyor tövbe estağfurullah değil mi?
Sen gülüyorsun, ben gülüyorum.
Sen kafayı
Dokunma.
kız. Vay. Sırası da ya öyle yapma bana böyle bir şey kız.
Lan ya video.
Vay. Beni korkutmaya ne kadar meraklısın sen kız. Vay.
Video çekiyor.
Git kız. Deli. Yapma öyle.
Video çekiyor.
Çekme dedim ben sana. Bak. <laughs>
Şimdi Şimdi böyle e...
Beş, altı. Ek yapacağım bunları da. Tamam.
arkadaşlar şimdi böyle konuşuyorduk. Sonra aklıma ne geldi biliyor musun? Annem diyor ki şimdi benim annem olmadan hamur işlerini öğrendiydim diyor. Ama nasıl öğrendin?
Ben her şeyi becerirdim.
Yani yedi yaşında mesela kaybetti annem anneannemi.
Maşallah.
Ondan sonra büyük babam e, ikinciyle evlenmişti değil mi genç yaşta?
Ee,
Ama senin için nasıldı hayat?
benim için hayat çok zordu küçükken. Tabii ki annesiz kalmak dünyanın en zor bir şeysi, acısı. Onu bir çeken bilir. Ben kendi kendime.
Yani seni kim büyüttü mesela?
Beni mesela kendi yengem büyüttü. Hatice yengem büyüttü sayılır.
He.
Bak Kayseri mantısı böyle olur.
O büyüttü.
Sert olacak bak.
Düşün yani, düşün yani mantıyı falan filan hepsini annem annesi olmadan öğrendi. Çok zor bir şey. Zor hayat.
Allah öyle kolaylığını veriyor ki işte.
İşte.
Kimseyi annesiz koymasın. Annelerinizin kıymetini bilin kızım.
Amin.
Kurban olduğum kızım. Fıraş olsun. Al sana.
He, onu böyle şey yapar.
Altı beze oldu yeter kızım.
İyi, çok şükür.
Hadi. Seyircinin ananla çuvat. <laughs> Öyle oluyor biliyor şeyde.
Senin sayende çoğalacak biliyorum.
Şu bizim kız var ya tamam. Annesi babası koya gidiyor da.
He he he. Aynen onu çok seviyorum.
He.
O kız çok iyi.
Doğal.
Çok doğal. Oh. Çok güzel mantı olacak.
Aynen öyle. Tam Kayseri mantısı semsert.
Oh. Şey Firdez Ana diye bir şey mi açsak?
Cıvık güzel olmaz.
Firdez Bacı.
<laughs> Mantı şeyi.
<laughs> Mantı yeri.
Mantı yeri mi?
Asimer yapayım mı biraz size? Asimer böyle uyku getiriyor biliyor musun? Bak bak.
O ne demek?
Yemek yaparken sesler çıkıyor ya böyle.
He?
Ona uykum geliyor benim. Ona bakıyorum Çinlerin.
Allah'ım. Bak.
Bak çok güzel ses.
Buralı yapmayacağım unlu. Unsuz yapacağım.
Nusret.
Bıçak da büyük.
Bu bıçak iyi kesiyor ama.
Al sana böreği.
Oh.
Bak.
Hadi ekmeğini ye. Hmm. Lekker? No.
No.
Kaç bez kaldı anne?
İki.
İyi bari şükür. Uy, sarımsaklı koka koka yiyelim.
Oğlan acı yemiyor diye biberine katamıyorum bana.
Katma.
Dur, ekti bozdurma.
Bibersiz yiyek ne olacak sanki? Oh, lekker. Ah şu gemi, şu gemi var ya. Geldi, mantılarda yerleştirdim. Çok güzel oldu. Yedik bugün. Çorbalıklar da koymuş annem. Yoğurt çorbası için yapıyorum hep. Çok güzel oluyor. Bulgurlu, yeşil mercimekli, nohutlu. Ondan sonra öyle. Hep de şu kenarda, koltuğun kenarında çekiyorum ha kapanışını, öyle diyeyim. Neyse tekrardan öyle yapacağım. Ee, ay bebişini vermemişsin. Yatırdım minnoşumu hemen. Saat dokuzda eve geldim. Kuzenime uğramıştım. Onu çekmedim ama kuzenime uğradım biraz kahve içmeye. Ee, oradan işte Osmanlı'nı aldım. Eve geldim, hemen mantıları yerleştirdim. Çocuğu yatırdım. Kapanı, kap, kapanışı yapayım dedim. Çünkü e, dinleneceğim. Başka yapacak bir şey yok. Dinleneceğim yani. O yüzden burada kapatayım. Ee, bildiğiniz gibi yani abone desteği istiyorum. Beğeniler, yorumlar. İnşallah yazarsınız artık. O komik videoyu da Instagram'a paylaşmıştım az önce işte. Onu da paylaşacağım. Bakalım, çok güldük ya, çok komikti vallahi. Gerçekten şaşırdı. Gizlice koydum kamerayı çünkü. Kesinlikle görmedi yani, gözlüğünü takmadan annem görmez yani. Neyse şimdi editleyeyim videoyu. Akşam şimdi yani paylaşırım inşallah. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Destek olursunuz. O yüzden bir dahaki videoda görüşürüz diyeyim şimdi. Ve e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşürüz inşallah.